Evet, Edirne Uzunköprü Maksutlu Köyü yüz altmış ada yirmi altı ve yirmi yedi nolu parsel. Evler tam karşısında. Bugün iki Aralık. Burası bana ait. Proje başlanan yer. Asfalt yol cephe. Telefon ve elektrik direği karşısında. Su ve kanalizasyonu şebekesi çekili. Su saati burada. Bahçede çeşmesi var ayrıyetten. Kanalizasyon bağlı gözüküyor. Etrafı çevrili. Arka taraf orman. Meyve ağaçlarımız mevcut bahçede. Otlar büyüdüğü için otları yoldum. Su saatinin olduğu yer. Televizyon diğer tarafı da bize ait. bin dört yüz kırk yedi metre. Bahçedeki el yıkama lavabomuz. Suyumuz falan akıyor. Kanalizasyonumuz bağlı. Yürüyüş yolumuz. Meyve ağaçlarımız burada da var. Televizyon diğer tarafı da bize ait olduğu için burada da var. Ta ki alt başa kadar. Arka taraf orman. Hayvancılık için çok iyi yer. İçinde sıfır bir artı bir ev var. Kanalizasyonu, suyu, mutfağı falan bağlı. Önde beton attık buraya. Oturmaya çardağı var. Evimizin girişi. Burada el arabası ve bisiklet içeri koyduk, çalmasınlar olur da çalarlarsa diye. Hırsızlık yok ama yine de biz temkinli davrandık. Mutfak, ocak, buzdolabı, iki tane çekyat, boy dolabı. Burası yatak odası. Burada bir televizyonumuz var. Burada boy dolabımız var. Komodini. Perdesine kadar her şey takılı. Tavanlar yüksek, çatılı zaten. İçeride küçük de bir artı bir banyo ve tuvaletimiz var.